Doğmadan, deniz daha bembeyazken çıkacaksın yola. Kürekleri tutmanın şehveti avuçlarında, içinde bir iş görmenin saadeti, gideceksin. Gideceksin ırıpların çalkantısında, balıklar çıkacak yoluna, karşıcı, sevineceksin. Ağları silkeledikçe deniz gelecek eline pul pul. Ruhları sustuğu vakit martıların kayalıklardaki mezarlarında. Birden bir kıyamet kopacak ufuklarda. Deniz kızları mı dersin, kuşlar mı dersin, bayramlar, seyranlar mı dersin? Şenlikler, cümbüşler mi, gelin alayları, teller, duvaklar, donanmalar. Hey, ne duruyorsun be, at kendini denize. Geride bekleyenin varmış, aldırma. Görmüyor musun? Her yanda hürriyet. Yelken ol, kürek ol, dümen ol, balık ol, su ol, git gidebildiğin yere.